Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Bu sizinle ilk tanışma videomuz. Bugün beraber yazılı hazırlığına başlıyoruz. Umarım fen dersinden yüksek not alacağımız bir çalışma olur. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi on tane doğru yanlış sorusundan oluşan A bölümüyle başlamamız gerekiyor. Güneş sisteminin ilk dört gezegeni gazsal gezegendir diyor. Hayır, karasal gezegendir değil mi arkadaşlar? O yüzden bu ifade yanlış. Güneşe yakınlık bakımından beşinci sırada yer alan gezegen Satürn mü? Hayır, yine yanlış. üç. Güneş tutulması sırasında Dünya Güneş ile Ay arasında yer alır. Şimdi arkadaşlar güneş tutulmasının bir şifresi var. Günaydın, değil mi? Yani şöyle bir de şunu kadar yapalım. Yani güneş, ay, dünya. Şifremiz zaten günaydın dedik bu yüzden. Bu ifade dünya güneş ile ay arasında değil, ay güneş ile dünyanın arasında bulunuyor. dört. Ay tutulması ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Doğru. Eğer güneş tutulmasını sorsaydı, evet, yeni ay evresinde gerçekleşecekti. beş. Kalın bağırsakta hem emilim hem de sindirim gerçekleşir demiş. Yanlış bir ifade. Karbonhidratlar ağız, mide ve ince bağırsakta kimyasal sindirime uğrar demiş. Ben karbonhidratların midede kimyasal sindirime uğradığını düşünmüyorum. Mide kasları istemsiz çalışan beyaz renkli kaslardır. Değil mi? Aynı zamanda düz kas diye geçiyor arkadaşlar. Safra sıvısı yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Evet, burası çok önemli. Safra sıvısı yağların fiziksel sindirimini, yani büyük moleküllü yağların küçük moleküllü yağlara dönüşmesini sağlıyor. O yüzden yanlış bir ifade. Toplar damarlar kanı kalbe getiren, yani toplayıp getiren, aslında bu şekilde de kodlayabiliriz. Doğru bir ifade. Yetişkin bir insanda nabız sayısı dakikada ortalama yetmiş seksen atımdır. Bu da doğru bir ifade. Güzel. Şimdi gelelim arkadaşlar boşluk doldurmaya. Gördüğünüz gibi burada bizi bekleyen altı tane soru var ve yukarıdaki kelimelerle dolduracağız. İki kemiğin birbirine bağlandığı, eklendiği yere ne diyoruz arkadaşlar? Eklem diyoruz. Yani bunlar birbirlerine ekleniyor buralardan. Güzel. İnsan vücudundaki en küçük kemik hangisidir? Üzengi, değil mi? Kalbin her kasılışında atar damarların yaptığı vuruş etkisine ise nabız diyoruz arkadaşlar.
Eklemlerle birlikte iskeletimizin hareket etmesini sağlayan yapılar. Hmm, kaslar bunlar. Bunların hepsini biliyorsunuz değil mi? Yani çalışmış olmalıyız. beş. Kan, kan plazması ve kan hücreleri olmak üzere iki kısımdan oluşacak. Bunu da yazmış olduk. Peki, müthiş bilgi. Asteroid kuşağı Jüpiter ile evet Mars arasında bulunuyor. İlk yazılınızda da sorulmuştur diye düşünüyorum. Hadi gelin şimdi gezegenleri tanıma etkinliğine geçelim. Şimdi Güneş'e en uzak gezegen, yani en soğuk gezegen kim arkadaşlar? Neptün, değil mi? Yatay olarak dönen gezegendir. Yani yan yatmış varil gibiydi hatta. O yüzden Uranüs iki. Üzerinde yaşamın olduğu çok tanıdık bir yer. İşte bizim adresimiz Dünya. Güneş sisteminin en küçüğü. Evet, Merkür. Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni yani Satürn beş. En büyük uydusu Ganimet olan, aynı zamanda bizim Güneş sistemimizin en büyük gezegeni. Kim bu? Jüpiter. Güzel. Yüzeyi kırmızı renkte. Hmm, hemen kızıl gezegen geldi değil mi sizin de aklınıza? Evet, Mars yedi. Atmosferdeki yoğun karbondioksitten dolayı sera etkisinin yaşandığı bir gezegendir. Zaten arkadaşlar son gezegenimiz Venüs. Harika. Buraya kadar güzel geldik bence. Şimdi biraz gelin beraber seçmeli test sorularına bakalım. altıncı sınıf öğrencisi Yiğit Ali'nin posteri var ve bu posterde verdiği bilgilerden aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Ee, sindirime yardımcı organlar karaciğer ve pankreastır. Doğru. Karaciğer safra denilen bir sıvı salgılayarak yağların fiziksel sindirimine, o doğru biliyor. Pankreas ise karbonhidrat, yağ ve proteinlerin kimyasal sindirimi için salgı üretir. Çok güzel. Yiğit Ali'nin posterde vermiş olduğu bu sindirime yardımcı organların isim ve görevlerin hepsi doğru. O yüzden dersine güzel çalışmış Yiğit Ali. İkiye gelelim. Şemada büyük ve küçük kan dolaşımı K ve L bölümleriyle gösterilmiştir. Verilen şemaya göre hangisi doğrudur? Arkadaşlar kalp ile akciğerler arasında olan küçük kan dolaşımı değil mi?
Ama baktığımız zaman kalp ile tüm vücut arasında olanın adını sorarlarsa büyük kan dolaşımı diyoruz. E, o zaman bu soruyu çözerken L ile belirtilen bölüm kanın tüm vücuda besin ve oksijen taşıdığı bölümdür. Çünkü anahtar kelimem tüm vücut. L dolaşım sistemi için. Yine güzel bir e, görsel güneş sistemi ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Burada e, K, L, M harfleri temsil edilen gezegenlerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi asteroid kuşağının solunda kalıyorsa bir kere karasal bir gezegen olması gerekiyor. İlk önce bu C'yi eliyoruz zaten, Jüpiter'i, değil mi? Ardından sağ tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta M'nin önünde bir L var. Ee, yani asteroid kuşağında yani ne geliyor? Mesela Jüpiter olabilir. Ay elemem gerekiyor. Dünya zaten olamaz. Merkür olabilir, Jüpiter olabilir, Satürn olabilir. Güzel bir soruydu. dört. Kan hücreleri ve bu hücrelerin görevleri verilmiş arkadaşlar. Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuğu. Şimdi hatırlayalım. Al, kırmızı değil mi? Vücudumuzdaki kırmızı renkli kan, yani vücuda oksijen taşıyan kan. Hemen eşleştirelim. Güzel. Ak yuvar adı üstünde değil mi arkadaşlar? Beyaz renkli mikroplarla savaşan. Kan pulcuğu ise kanın pıhtılaşmasını sağlayan bir kan hücresiydi. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Metne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Burada Türk Kızılayı ülkemizde kurulan bir kan bankasıdır. Kan bağışlarını kabul eder ve kanları ihtiyaç sahiplerine ulaştırır ve bu toplumsal dayanışmaya katkı sağlar aynı zamanda. Herhangi bir sağlık sorunu olmayacak, kan değerleri standart olup on sekiz altmış beş yaş aralığında elli kilo üzerindeki herkes kan verebilir diyecek. Peki bakalım arkadaşlar, kan veren kişilerin herhangi bir bulaşıcı hastalığı olmamalıdır. Çok güzel. Türk Kızılayı kan bağışlarını kabul eden bir kuruluştur. Çok güzel. Kan bağışı toplumsal dayanışmayı da arttırır. Evet. Ama on sekiz altmış beş yaş arasındaki elli kilonun üstündeki herkes kan veremez. Burada bizim herhangi bir sağlık sorunumuzun olmaması ve kan değerlerimizin standart olması gerekiyor.
Yine bir tutulma sorusuna geldik arkadaşlar. Burada güneş tutulmasının gerçekleşmesi için dünya ve ay numaralı konumlardan hangisinin olmalıdır diyor. Şimdi e, güneş, ay ve dünya şeklinde olması lazım. Çünkü şifremi tekrardan hatırlıyorum. Günaydın. Evet. O zaman ben burada e, dört dünya, üç ise ay dersem C seçeneği doğru oluyor. Bu olayların fiziksel ya da kimyasal sindirim olarak doğru gruplandırılması. Karbonhidratların ağızda dişler yardımıyla parçalamak. Bu fiziksel bir sindirim arkadaşlar. Proteinlerin mide öz suyu ile yapı taşlarına ayrılması. Burada bir enzim etki etmiş. O yüzden kimyasal bir sindirim. Safra sıvısı ile yağların sindirilmesi diyor. Bundan az önce bahsetmiştik arkadaşlar. Fiziksel bir sindirimdi. Çünkü ne dedik? Büyük moleküllerin küçük moleküllere dönüşmesi gerekiyordu. sekiz pardon dört pankreas öz suyuyla yağların sindirilmesi. Zaten arkadaşlar yine burada bir enzim olduğu için bu bir kimyasal sindirim olacak. O yüzden doğru eşleştirmeleri yaptığımız zaman cevabın C seçeneği olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi sekizinci soruya geldik. Buna göre aşağıdaki kan grupları verilen kişilerden hangisi kan vermek için hastaneye gidebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bizim biliyorsunuz dört tane kan grubumuz var. A, B, A B ve sıfır. Burada trafik kazası sonucu radyoda acil sıfır R H negatif olması gerekiyor. Şimdi bu tür sorularda ilk bakmamız gereken şey pozitif mi negatif mi? Şimdi pozitif pozitife verebilir, negatif negatife verebilir. O yüzden pozitif olana şöyle bir eledim. Çok iyi. Gelelim kan grubuna. sıfır R H. Arkadaşlar sıfır genel bir kan vericidir. A B genel bir alıcıdır. Ama bu kan gruplarından hangisi nereye gitmesi gerekiyor derse sıfır R H negatifin gidip kan vermesi doğrudur. Hmm, kavram haritası vermiş ve bu kavram haritasını doldurmamızı istiyor. Aslında destek ve hareket sisteminin kısa bir özeti diyebiliriz bu soru için arkadaşlar. Çünkü bizler bu destek ve hareket sistemi ilk olarak kas ve iskeletten oluştuğunu söylüyoruz. Üç çeşit kas vardı. Düz kalp, düz kas, kalp kası ve çizgili kas. O yüzden şunları eleyelim bir güzel. İkiye bakalım. Ee, iskelet, kemik, eklem ve neyden oluşacak? Kıkırdaktan oluşacak. Evet, ikisinde de var. Ve oynamaz eklem, yarı oynar eklem, sonra bir de oynar eklemimiz var. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği.
Son sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki tabloda bir insana ait yapı ve organlar veriliyor ve bunlardan e, dolaşım sistemine ait olmayanları tarayacağız. Yani ait olanları değil. Buraya dikkat edelim. Biliyorsunuz ki kalp, kan ve damarlardan oluşuyor. Diğerleri dolaşım sistemine ait değildir. Baktığımız zaman doğru cevabımız B seçeneği. Hem bizler için güzel bir tekrar oldu. Hem de konu hatırlamadığımız yerler varsa ufak ufak pekiştirdik. Yine yazılı hazırlıklarımız devam edecek. O videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.